Su diyeti aslında açlık. Yani şu şekilde mesela su diyeti, hani insanlar şunu bilmesin. Sürekli su içmek değildir. Susadığın kadar su, adı su diyet ya. İnsanlar sadece su içerek yapılan bir diyet olarak biliyorlar.
Hı hı. Nedir aslında?
Aslında değil. Aslında şu şekil. En az bir ay boyunca içinde protein, yağ olmayan bir besin, tek bir besin veriyoruz.
Evet.
Onunla devam ediyor. Sürekli onu yiyor. Mesela ne? Marul, maydanoz, roka, dereotu, elma, bal, turp, işte çiğ badem gibi bir besini diyoruz ki seç. Yani diyelim ki bir ay boyunca maydanozu seçti.
Tek gıda gibi.
Tek gıda, maydanozun dışında bütün yiyecekler yasak. Yanında istediğin kadar çay iç, istediğin kadar kahve iç, istediğin kadar da su iç. Yani vücudun isteği kadar. Onun yanına bir bağırsak temizleyici veriyoruz. Onun yanına da
O ayrı bir sizin oluşturduğunuz bir şey mi?
yok yok, bu normal eczanede alıyor bağırsak temizleyici. Çünkü toksinler bağırsağa atıldığı zaman tekrar emilmesin diye onlar temizlensin sürekli, atılsın diye.
Ha.